Yaşadığın hayatın, o hikayenin yazıcısının kendi olduğunu öğrenmiş olsaydın ne yapardın? Evet, ben şimdi hatırlatıyorum. Şu an yaşadığın hayatın tüm olanlar veya tüm yaşadıkların senin kaleminden, senin yazdıklarından çıktığını söylesem belki de inanmayacaksın, değil mi? Bu böyle. Sürekli kendinle nasıl konuşuyorsan, sürekli e, hayatla ilgili, kişilerle ilgili, olaylarla ilgili nasıl yorum yapıyorsan onu o şekliyle hayatında var olmaya başlıyor. Hepimiz kendi hayatımızın başrolünü yazacak kadar güce sahibiz. Bugün yeniden hikayeni yazabilir misin?